Bu ülkede birlikte yaşayacaksak zorunlu olan adalet. Adaletin olmadığı bir yerde devlet de olmaz. Adaletin olmadığı bir yerde insan da olmaz. O nedenle adalet yürüyüşünü başlatıyoruz. Bu ülkenin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Bu yürüyüşümüzün bir siyasal partiyle ilgisi yok. Bu yürüyüş mutlu bir yürüyüştür. Bu yürüyüş adalet yürüyüşüdür.
Adalet yürüyüşü bir ilk bu topraklarda. Milli mücadele için İstanbul'dan Anadolu'ya koşanların, emperyalizme dur diyenlerin izinden bu kez Anadolu'dan İstanbul'a yürüyordu adalet diye haykıranlar.
Hak, hukuk, adalet!
Öyle sıcaktı ki cehennemi andırıyordu. Nefes almak bile çok zordu. Akıttıkları her damla ter bir sessiz çığlığın simgesiydi.
Yaklaşık 5 yıl önce bu meydandaydık. Ankara'dan İstanbul'a milyonlarla birlikte yürümüş ve 9 Temmuz 2017'de bu meydanda milyonlarla buluşmuştum. Ve o gün kimse bu yürüyüşün bir son olduğunu düşünmesin. Bu yürüyüş bizim ilk adımımızdır demiştim. 5 yıl önce ilk adımımızı attığımız bu yürüyüşümüzün finaline yaklaşıyoruz. Az kaldı. Bu kentin bu meydanlarında, sokaklarında, tarlalarında, fabrikalarında, üniversitelerinde özgürce kucaklaşacağız. Meraklanmayın, az kaldı.